Selam arkadaşlar. Taş Bebek Örgü kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir örnekle geldim. Bundan bebek battaniyesi. Yumuşacık oldu. Benim iplerim biraz orta kalınlıkta. Bebek yeleği ipin cinsine göre. Atkı, şapka, bebeğe bir takım olarak da örülebilir. Çok güzel bir örnek. Çok da basit. Yeni başlayanlar için özellikle tavsiye ediyorum. Çok basit ama çok gösterişli. Zevkle öreceğinizden eminim. Kanalımı yeni açtım. Bir hafta oldu. Abone olup destek verirseniz sevinirim. Abone olmak ücretsiz. <clears throat> Yorumlarınızı da iyi ya da kötü yorumlarınızı da bekliyorum. Zincirimizi çekiyoruz belirli bir sayıya kadar. Bakın ne kadar yapacaksanız santimine kadar çekip biraz daha fazla çekip kalanını kesebilirsiniz. <clears throat> Benimki bu kadar yeter. Diyor çok uzun olup sizi sıkmasın. Başına dolamadan ilk zincirimizi şu dibindeki değil de şuna bir tane sık iğne. Başına dolamadan. Başına doladım bir daha aynı yere. Hepsini bir çekiyoruz. Kapattık. Bir sıra bir zincir atlıyoruz ikinciye. Başını dolamadan battım. Tekrar başını doladım. Tekrar çektim. Bir zincir atlıyoruz. Başını dolamadan başını doladım. Aynı yere tekrar çektim. Örneğin kuruluşu bu şekilde. Kapattım. Belirli boyuta gelinceye kadar öreceğiniz neyse geri kalanını kullanmayabilirsiniz zincirin. Bir atladım, bir zincir, ikinci zincire battım. Başını doladım, aynı yere çektim. Başını dolamadan aynı yere başını dolayıp tekrar. Bu şekilde devam ediyoruz. Yapılışı çok kolay ama çok gösterişli, değişik bir örnek. Benim için bu kadar yeter. Sizi sıkmadan ikinci ipimize geçeceğiz. İkinci ipimize geçerken de İp kırmıyoruz bunu. İpler geçişlerini yapabilirsiniz. Siz istediğiniz renklerde daha farklı renklerde ekleyebilirsiniz. İlla iki renk olması gerekmiyor. <clears throat> Pardon, şurayı sıkılamadık. Beyazı sıkılamadık. Tamam. İpi böyle tutun elinizde. Bu şekilde geçirip bir tane zincir alıp sıkılıyoruz. Burayı da sıkıladık. Böyle geçişimiz, döndük. Şu boşluklara batıyoruz. Şuradaki, şu değil de şu aradaki boşluklara battım. Başına doladım. Bir daha battım, çektim. Kapattım. Boşluğa, şu boşluğa başını dolamadım. İkinciye başını doladım. Çektim. Kapattım. <clears throat> Aslında beyaz iki sıra gitmek gerekiyordu ama neyse. Şöyle arkadaşlar, beyazı da iki sıra gidecektik. Siz öyle yapın. Orayı biz acele edip hemen pembeye geçtik. Bu şekilde başını dolamadan başını dolayıp sonuna kadar geldik. Başına doladık. Bu şekilde. En sonuncu şuradaki ilmeğimize de yapalım. Zincirin içine. Bu şekilde döndük. Bir zincir çekelim. Şuraya, şuraya değil de şu araya. Başını dolamadım. Başını doladım. Bu kadar basit. Farklı farklı renklerden kalan iplerinizden çok güzel olur. Sıra sıra yapabilirsiniz. İki sıra iki sıra. Dilediğiniz gibi tek renk de çok güzel oluyor. Kapattık.
Şimdi şu en sondakini de yapıyoruz. Oradaki zincirimizin içine beyaza geçiyoruz. Beyazı bu şekilde aldım. Bir zincir çektim, sıkıladım pembeyi, döndüm. Başına dolamadan bir tane başını dolayarak <clears throat> hepsini bir kapattık. Başını dolamadan doladık, kapattık. Örgü de olur, yelek de olur, bundan şal da olur. Her örneğe, her şeye giden bir örnek. Bu şekilde. En sonunda batalım. Örgümüz kaymasın. Evet. Böyle oluyor arkadaşlar. Hem arkası hem önü iki taraflı kullanılıyor. Astar gerektirmez. Çok güzel bir kenar örneği gösteririm inşallah. Size onu da bulup göstereceğim. Yaptığım şeyi, şu modelimi. <clears throat> Bir zincir çektik, döndük. Aynı yere. Elinizde gevşek tutun, çok sıkı olmasın örgüleriniz. İpim takıldı. İnşallah faydalı olmuşumdur, güzel anlatmışımdır. <clears throat> <clears throat> Anlamadığınız yerler olursa yazabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.